Şimdi bugün maskeleri konuşacağız. Bu maskeler sergisine 8 ilden 20 sanatçı 56 eser gönderdi. Günümüz Türkiye'sinde yaşayan sanatçıların maskeyi nasıl algıladıkları, maskeyle bu kadar hemhal olduktan sonra hala maskeyi nasıl gördükleri üzerine bir sergi. Herkesin farklı bir perspektifi var. O perspektifler içerisinde ben bu sergiyi gezerken Ömür'ün işleri benim için çok çarpıcı geldi. Burada bir örneğini görüyorsunuz. Bir yanıyla çok yalın kat bir iş ama öbür taraftan parçalı parçalardan oluşan bir iş. Aslında kişilik dediğimiz şey de böyle bir şeydir. Yani Pelin Hanım'ın sergi kataloğu için yazdığı yazıda Jung'un ifadesiyle kişilik aslında bir maskedir. Biz insan içine çıkarken bir maskeyle çıkarız. Ve bu kişiliğe karşımızdaki insanları inandırmaya çalışırız ve inandırırız. Söz gelimi ben burada oturuyorum ve bir konuşma yapıyorum. Sanat konusunda bilgili olduğuma sizi inandırmaya çalışıyorum. Ya da şiir konusunda bilgili olduğuma sizi inandırmaya çalışıyorum. Ya da başka konularda. Ömür Hanım kendisinin seramik konusunda bir sanatçı olduğuna sizi inandırmaya çalışıyor. Pelin Hanım hakeza. Hepimiz bir şeye inandırmaya çalışırız. Karşımızdaki insanları aslında bir inanca davet ederiz ve bu inanca davet ederken de hep bir kimlik ve kişilik takınırız. O maskedir diyor Jung. O inşa edilmiş bir şeydir ve maskedir. Ve bu maske personadır. Ve bu parçalı bir şeydir aslında. Yeknesak tek parça bir şey değildir. Yani çocukluğumuzdan bir şey çekip alırız oradan. Ne bileyim gençliğimizden bir şey çekip alırız. Bir takım travmalarımızdan bir şey çekip alırız.
Atalar kültü.
Evet. Yani dolayısıyla selektiftir. Geriye doğru seçici bir tarih izleriz. Söz gelimi ben 9 yaşında işte bir ansiklopedide ya da internette bir şey görmüşümdür de oradan sanatla bir diyalog kurduğumu size söylerim. Halbuki aynı dönemde başka şeyler de yapıyorumdur. Matematikle de ilgiliyimdir, geometriyle de bambaşka. Ama bugünden geriye doğru bir sanat insanı olarak, bir kültür insanı olarak kendimi inşa ederken oradan parçalar seçerek bugünkü maskemi oluşturuyorum. Şu anda benim yorumum buydu. O yüzden Ömür Tokgöz'ü bu serginin konuşması için davet ettik. İzmir'den kırmayıp bizi geldi. Ömür, önce genel sergi, serginin başlığı ve kendi işin hakkında bir girizgah Bir giriş yapıp, evet çok iyi olur. Sonra hanımefendi sizdeyiz.
Yani hani serginin başlığı hakkında bir girizgah yapmak tamamen benim kişisel yorumum olur aslında. Yani hani çok çok böyle genel konuşamayacağım.
Onu merak ediyoruz.
Yani hani orada beni çarpan şey vardı. Yani o maske, persona ve gizli yüz. Yani sen de aslında ifade ettin. Bu da çok hoşuma gitti. Yani benim yapmaya çalıştığım şey bir şekilde aslında ucu açık karşıdaki insana ne hissettiriyor?
Hı hı.
Yani o parçalılık duygusu, o benim hissettiğim bir şey. Yani geçmişten bugüne inşa ettiğin, bir takım travmalar yaşadığın, ödünler verdiğin bir kimlik oluşturuyorsun. Yani hani bu kimlik de aslında sabit de değil.
Hı hı.
Yani hani bugün ben buyum, yarın belki bu konudaki fikrim de değişecek, bilmiyorum.
Hı hı.
Bu konuya olan yaklaşımım da değişecek. O yüzden benim işlerim parçalı.
Hı hı.
O yüzden işte mesela orada <coughs> belki biraz kırılganlığı ekleyebilirim.
Hı hı.
Ki bir hani genel olarak benim işlerim de çok ön planda.
Ben bu konuşmaya hazırlık yapmak için hafta başında bir vesileyle İzmir'e gittim. Hanımefendinin stüdyosu İzmir'de. Genel bir hani retrospektif algısı oluşsun, geriye dönük işleri nedir falan. Bir Türkiye maskesi de yapıyorsun sen aslında. Onun şeyleri burada yok, örnekleri burada yok. İşte ne bileyim, çocukların oynadığı küçük askerler, bir takım başka Türkiye imajları, oyuncak bebekler, onların tümünü bir araya getirip kaotik bir Türkiye maskesi de yapıyorsun. Sen yani o parçalılık çok beslendiğim bir şey.
Evet, ondan besleniyorum. Yani bu sadece Türkiye değil. Yani benim insan olarak dünyaya bakışımla ilgili bir şey. Yani ben şeyi önemsiyorum. İnsan olmaklığı önemsiyorum. Yani hani ve bunun çok da zor olduğunu düşünen insanlardan biriyim.
Hı hı.
Yani insan olmak hakikaten çok zor. Bir sürü şeyi üstüne sırtlanıyorsun ve yani hani bir personality, bir vitrin hani desek belki daha şey olur. Onu yaratırken bir sürü şeyden fedakarlık da yapıyorsun. İşte annesin, kendi adıma konuşuyorum, bir kadın olarak annesin, bir taraftan annemin kızıyım, annemle olan bir iletişimim var, kardeşlerimle olan bir iletişimim var. Bunlar çok böyle yakında olanlar. Ama aynı zamanda bir toplum içinde yaşıyoruz. Yani bizi şekillendiren bir toplum var. O toplumu şekillendiren bir sistem var. O sistemi şekillendiren bir ekonomi var. Yani böyle gittikçe büyüyen bir dalga. Dolayısıyla ben bunların içinde böyle ufacık bir alan kapsıyorum. Ve bütün bunların bende olan yansımalarını ifade etmeye çalışıyorum. Çünkü hani bunlar beni etkileyen şeyler. Yani hani böyle bir şeyleri bilmek çok önemlidir. Mesela bu da benim böyle takıldığım noktalardan biri. Ama anlamak başka bir şeydir. İşte modernizmin bu rasyonel, akılcı dünyası, bilmeye yönelik information, yani bu çok mu dağılırsam söyle bana, dağılabilirim yani.
Yok, buyurun. Yok. Toparlarız. Her yerden toparlarız.
<laughs> Peki tamam. Yani bu information, bilgi kirliliği bile var.
Enformasyon.
Yani hani bunu bile yaşıyoruz. İşte imaj kirliliğini de yaşıyoruz. Yani böyle bazen her şeyin üstüme geldiğini düşünenlerdenim ben. Yani işte reklamlar, panolar, görüntüler, sosyal medya. Sosyal medya zaten ayrı bir şey benim kafamda. Ayrı bir yeri var. Böyle hep sürekli düşünüp tartıştığım, hani böyle kendimi sürekli geri planda tutmaya çalıştığım, sorguladığım bir alan. Dolayısıyla yani yaptığım şey de parçalı. Hani onun altında yatanlar da parçalı çünkü tek bir şey değil. Bir sürü şeyin bir araya gelmesiyle oluşuyor.
Peki, şimdi sana bir soru soracağım ama bunu söyleşinin sonunda cevaplayacaksın. Hazırlık süreci veriyorum sana.
Tamam, anlaştık, harika.
Ya ben buraya gelen sanatçıların böyle peşrevini yapan biri değilim. Onları sıkıştırmayı seviyorum.
Ay.
Dolayısıyla da bu benim için de hepimiz için de bir zihin jimnastiği ve düşünce jimnastiği. Siz de bunu düşünün açıkçası.
Evet, hep birlikte düşünelim bence.
Stanley Kubrick'in uzay neydi?
Odyssey'si.
Odyssey,
Eyes Wide Shut'tan girecektim bugün içine.
yok, hayır. Buraya Eyes Wide Shut'tan girmeyeceğim. Eyes Wide Shut'tan sana doğru geleceğim. Şimdi orada böyle şey var, bir sahne var. İşte ilk insanlar var ve oraya böyle bir siyah şey iniyor. Blok, bir granit bir yapı iniyor ve herkes böyle, yani oradaki insanlar şok halinde ama yani çok da anlamıyorlar yani.
Blok.
Çünkü hayatta kurdukları ilişki zaten başka bir şey. Bir gün uzaylılar ya da dünya şu anın yani maskesini sen oraya gönderecek olsan, bütün
Kaos.
kaos, ama o nasıl bir kaos ve nasıl bir imaj ve nasıl bir maske olurdu? Ve bu görev insanlık tarafından sana yönlendirildi. Sen Ömür Tokgöz, yok büyük büyük değil, 40 dakika düşüneceksin.
Ay, yani bu çok büyük bir yük. <laughs>
Süren de 40 dakika dünyayı kurtarmak için.
Ama yani gene sonuçta hani şu an hani bir çözüm mü arıyorum?
Çözümü ben bilmiyorum. Yani hani
Çözüm değil. Bize bir insanlığın bu anını anlatan bir maske göndereceksin.
kaos.
Onu biraz evet, resmini düşün, görüntüsünü düşün, imajını düşün, parçalarını, rengini vesaire, malzemesini, bunları bir düşün.
Kaosun resmi nedir? Mutluluğun resmi değil, kaosun resmi.
40 dakika sonra da bize finalde
Tamam. Bununla ilgili bir hikaye anlatacağım.
harika o zaman. Sen bunu düşüne dur. Pelin Hanım, nasılsınız?
İyiyim Dündar Bey, nasılsınız?
Maskenizle, ben de maskenizle bize büyük bir onur verdiniz.
Müthiş.
Hoş geldiniz.
Gözlüklerini yine çıkarmayalım ben.
<laughs> İnandırıcı olamıyorum değil mi? Evet.
Zaten inandırıcı olmaman lazım maskeyle.
Değil mi? Maske ilginç.
Saklayıcı.
Hayır, inandırıcı olmalı.
Mı?
Mı?
Bilmiyorum, bunu sorgulamamız lazım.
Evet, şimdi bunu sorgulayalım.
İki tarafı var aslında. İki yönü var.
Evet.
İkisi de doğru.
Ben maskeden önce maskenin örttüğü şeyi biraz konuşalım seninle. Sonra da Eyes Wide Shut'a gideriz. Yani tamam peki.
Sonuna doğru gidelim istersen.
<laughs>
Ya şimdi şöyle, maske, ben hep etimolojiden bahsediyorum. Zaten Didem bana sağ olsun bu ön sözü yazmamı söyleyince katalog için gerçekten nereden gireyim dedim. Çünkü maske konusu siz de takdir edersiniz ki ya antik Yunan ve Roma'daki tiyatro geleneği ilk aklıma gelen oydu. Çoğumuzun da aklına gelen odur herhalde maske deyince. Buradaki bazı eserlerde de mesela şu arkadaki eserlerde de görüyoruz. Bir nevi böyle Pan'ın ya da Medusavari böyle saçlarından dolayı yüzleriyle karşı karşıya geliyoruz. Şuradakiler de aynı şekilde öyle. Hep bir tiyatro ve tiyatro dediğimizde ne var? Bir rol oynamak var. Ve maske, şunu ne olur indirsene. <laughs> Gerçekten rahatsız.
Yani işte alışma konuşuyorsun.
İşte
Rahatsız ediyor.
<laughs> rahatsız ediyor.
Benimki gibi karakteristik yüzü olanlar için maske böyle karşıdaki insanı çok böyle şey yapıyor yani.
Ombre Los Ojos, Open Your Eyes diye bir film vardı.
Evet, evet, çok iyi film.
Orijinali çok, evet yani orada özellikle orijinal İspanyol versiyonunda adamın yüzü parçalanmış ve maske takmak zorunda kalıyor.
Orada da maske çok güçlü iş yapmıştı. Evet.
Ya maske böyle bir hortlak gibi bir imge veriyor orada. Yani gerçekten böyle bir uncanny, tekinsiz bir hali var. Sende de onu takınca bir tekinsizlik geliyor. Ama şöyle, eski çağlarda sonuçta maske bize özellikle sahne sanatlarında bir nevi rollerin karikatürize edilmiş hali olarak geliyordu. Yani malum bugün de gülen yüz işte komedyanın ya da komedinin Asık suratta trajedinin yüzü olarak ve o dönemde kadın oyuncular, hatta 16. yüzyıla kadar kadın oyuncular olmadığı için erkekler kadın rolüne bürününce de kadın maskesi takıyor ve bir şekilde bize o stereotipik alışılagelmiş rollerin aslında fiziksel olarak vücut bulmuş hali olarak orada bir sahne aslında sanatının bir propu olarak, bir oyuncağı olarak karşımıza çıkıyor. Ama işin hani daha derin psikolojisine ve Jungian bir bakışına gidecek olursak, ya insanların herkes, yani hepimizin maske taktığı aşikar, aşikar senin de söylediğin gibi. Ya sonuçta illa da çok oyunbaz, işte rol yapan, sahte kişilikler olmamız gerekmiyor. Bir şekilde sizin de ikinizin çok güzel söylediği gibi bir işte işte iş maskemiz, okulda okul maskemiz, evde çocuk, anne, baba, ebeveyn maskemiz, sevgide sevgi, işte aşkta öyle bir mükemmel aşık maşuk, Leyla Mecnun maskemiz. Bir şekilde bir maske takmak zorundayız. Bu da illa kötü bir şey değil. Jung da bunu bir kötümser bir şekilde pejoratif anlamda ele almıyor. Tam tersine hayatımızı kolaylaştırmak için ve toplumsal yaşamda bir nevi artık alışılagelmiş insanlığın bir
Toplumsal yaşamda hayatımızı
İmkan olarak sunuyor.
imkan olarak sunuyor. Ve fakat bir de anima diye bir şey var. Anima kelimesinden de anlayacağınız üzere yani hayvani diyeceğim ama tam hayvani de değil.
animalimus.
O daha işin özüne yakın bir taraf. Yani aslında olduğumuz. Şimdi o olduğumuz kişiliği bulmak, kimileri yıllarca terapi görüyor bunun için. Kimileri gerçekten de belki kendiyle barışık rollerini kategorize ediyor. Ben işte böyle bir kişiliğim, evde böyle bir kişiliğim, arkadaşlarıma böyle bir kişiliğim. Ama işin gerçeği şu, hiçbirimizin bir tane yüzü yok ve olamaz da. Öyle olsa zaten herhalde hayat çok sıkıcı olurdu. Kendimizi de korumamız gerekiyor ama çünkü toplum denilen şey üstümüzden buldozer gibi geçen bir yapı ve bazen de hakikaten insanın kendi kapatması gerekiyor. Ama maske, işte o yüzden iki yüzü var dedik ya, Janus'ta olduğu gibi. Janus Romalılarda, Antik Yunan'da da keza iki tarafa bakan bir tanrı. Genellikle eşiklerin tanrısıdır ve şu yöne de bakar, öbür tarafa da bakar. Yani bir nevi hepimizin bir Janus yüzü var. Geçmişe de bakıyoruz, geleceğe de bakıyoruz. İkisinden de besleniyoruz. Anı pek yaşayamayan varlıklarız biz malum.
Ve fakat şöyle bağlayacağım konuyu. Sonuçta o anima denilen içerideki kişiyi keşfetmek belki de hiçbirimizin hayatın sonuna kadar yapamayacağı şey. Barışık olmak vesaire bunlar da zor. Bazen maske öyle bir yapışıyor ki mitoman gibi kendi uydurduğumuz yalanlara ya da kendi uydurduğumuz rollere alışıyoruz ve artık o kendimizin bir parçası oluyor. Neyiz, ne değiliz bilmiyoruz. Ama maske bana göre çok ilginç, hem metafor hem de obje olarak da çok ilginç. Çünkü maske takınca sahte imgesi var ya da bir hani kapatma, gerçeği örtme. Ama belki de gerçek maskedir. Bilmiyorum yani bu konu uzun uzadıya felsefeciler de bunu konuşuyor. Yani maske denilen şey belki de içeride bir şey yoktur. Belki içerisi büyük bir kaos ya da boşluktur.
Gerçekte olan maskedir.
Evet, belki öyledir. Ya bu gerçekten tartışabiliriz bunu. Ben hani cevabına sahip olduğumu da iddia edemem. Ama maske denilen şey yani mesela
İnsanı rahatlatan bir tarafı var. Arkasına gizlendiğin şey seni rahatlatıyor.
sadece
Söz gelimi topu buradan alıp başka bir yere götüreyim ki maskenin ne kadar insanı rahatlattığı tarafını anlamamız için. Türkiye'de bir fenomen olarak çok yaygın ekşi sözlük. Şimdi insanlar orada bir nickname alıyorlar, bir maske alıyorlar,
kod isim.
bir kod isim, o bir maske. Yazarlar bunu yüzyıllardır yapıyorlar. Müstear isim denir. Eskiler yani bir yazar, örneğin Nazım Hikmet bir baskı altında ve yazamıyor. Başka bir isimle bir metin yazıyor ve ya da Aziz Nesin ya da yani baskı anında
Heidegger'in mesela, pardon Heidegger diyorum, Kierkegaard'ın onlarca tuhaf uydurduğu isimler var. Yani çok da komik bazı taktığı isimler kendisine. O sadece baskı yüzünden değil, aynı zamanda hani belki de daha komedik bir şey yazmak istiyor.
farklı şeyleri üretmek. Evet.
Yani o özgürlük tanıyor farklı isimler.
Pessoa'nın benzer 50'den fazla ismi var ve her biri başka başka yazarlar. Biri pastoral bir şair, öbürü aşırı yergi içeren kritikler yapan bir eleştirmen, öbürü başka biri. Yani 50'den fazla sandıklar 80'lerin başında kız kardeşinin evinde açıldığında yani Portekiz Edebiyatı'nın 20. yüzyılın ilk yarısındaki büyük 15-16 tane ismin Pessoa'nın alt isimleri olduğu, kendi personasının bölünmüş parçaları olduğu, farklı maskelerle yazdığı isimler olduğu ortaya çıkıyor. Şimdi buradan şuna geleceğim. Nasıl bir özgürlük sağlıyor? Şimdi ekşi sözlüğe girdiğinizde, hatta onun daha serti olan inci sözlüğe girdiğinizde herhangi bir şey hakkında O kadar özgürce yorumlar ve acımasız kritikler görüyorsunuz ki yani çünkü insanlar bir maske altında, şimdi söz gelimi o insanın gerçek düşüncesini anlamak için o insanla konuştuğunuzda size asla gerçeği söylemiyor.
Ve acımasızca.
Ama o maskenin arkasına saklandığında sizin hakkınızda gerçek düşüncesini hemen söyleyebiliyor.
Ama anonimlik yani.
Anonimlik. Burada çok önemli bir şey anonimlik. Maske insanı anonimleştiren bir şey.
Ve özgürleştiren bir şey.
Ve özgürleştiren bir şey. Nasıl mesela Anonymous, büyük bir hacker grubu dünyada en son Irak Savaşı'ndaki Amerikan hükümetinin sivillere yönelik işlediği büyük kıyımları basına sızdırdılar ve onlar Anonymous'un kullandığı sembol de bir maske. V for Vendetta'nın maskesini kullanıyor.
Guy Fawkes'un.
Evet. Dolayısıyla lütfen.
Parantez açacağım, çok özür dilerim, sulandıracağım ama Rafael, oğlum yani şuradaki, Cadılar Bayramı'nda bir şeye gittik, kostüm dükkanına gittik. Tutturdu işte ben Guy Fawkes, çünkü en sevdiği şarkı Bella Ciao. O diziden de Casa del Papel'in şeyinden de, çünkü YouTube'da Casa del Papel'in o Bella Ciao şarkısını tıklayınca <laughs> o maskenin görüntüsü var.
Ha.
Dolayısıyla o maskeyi çok seviyor. Gittik, ben bunu istiyorum dedi. Ben de ona anlatıyorum işte parlamentoyu patlattı, işte İngiliz kraliyet sistemine karşı falan. Çocuğa şimdiden beynini yıkıyorum anlayacağınız.
Yazık günah.
<laughs> Yazık.
Bence de yazık.
Ama Rafa şu anda onun Guy Fawkes olduğunu biliyor. Ama kostüm dükkanındaki hanım dedi ki o Salvador Dali maskesi. <laughs>
Harika. Bu harikaydı.
Ya bayıldım bu. Hayır hanımefendi diyorum, Salvador Dali değil bu. Hayır, biz onu Salvador Dali diye satıyoruz dedi.
Gerçekliğimiz bu.
<laughs> Özür dilerim yani daha...
Yani
Bıyıkları benzetmiş olabilir.
iyi, bence iyi bir anekdot yani bu hani hani bilgi karmaşası dedim ya, yani hani bilginin nelere sebep oluyor.
<laughs> Evet tam böyle.
Doğru ya da yanlış bilgi.
Yani çok kötü böldüm, özür dilerim ama.
Yo, estağfurullah.
<laughs> Yo, bence güzel oldu.
Şeyi söylemeye çalışıyorum. Yani maskenin insanı özgürleştiren bir tarafı hep var. Yazarı özgürleştiren, o maskeyi takan insanı özgürleştiren, sosyal medyada insanları özgürleştiren, bir şey söylerken özgürleştiren bir tarafı var. Hakeza karnaval kültürüne baktığınız zaman belli bir süre insanlar o maskeyi takıyorlar. Yedikleri, içtikleri, yattıkları, ettikleri, yaptıkları, ettikleri artık o dönem boyunca, karnaval boyunca şey oluyor. Bir maskenin arkasında oldukları için özgürce ne istiyorlarsa yapıyorlar.
Meşru oluyor.
Maskeler çıkınca herkes duruyor böyle. Şeydeki oyunda var ya böyle.
Meşrulaştırma düzlemi yaratıyor, zemini yaratıyor yani o.
Onun geçmişi daha da kanlı. Yani bu Saturnalia Romalıların ve Bacchanalia Greklerin, Antik Yunanların yani kısa dönemli, genellikle 3-4 gün sürüyormuş bu festivaller. Ve şöyle bir rol değişimi oluyor.
Antik Yunan'da da Roma'da da zaten çok sert bir kast sistemi var diyebiliriz. Yani sınıf sistemi var. Efendiler köle maskesi takıyorlar ve köleler de efendi oluyorlar. Dolayısıyla o 3 gün boyunca roller değişiyor. Tamamen toplumsal o şeyler, strata yerle bir ediliyor. Bu kulağa tabii çok güzel geliyor. Çünkü aslında insanlar farklı sınıf sistemlerinden tanımlıyorlar. Ama gel gör ki şöyle bir durum söz konusu. O 3 günlük festivalin sonunda işte Bakus ve Bakus deyince şarap tanrısı, deliler gibi içiliyor. İşte orjiler, partiler, her türlü dağıtmalar, günahlar, günah.
Günah.
Ama zaten bütün bunların özünde bir genellikle oruç dönemi, karnavalle de öyle. Yani karne et demek ya Latince, İtalyanca.
Hı hı. Hı hı.
Et yememeye başlamadan önceki dönem olduğu için önce bir dağıtıyorlar, sonra işte oruç dönemine giriyorlar.
Hı hı.
Yani Hristiyanlıkta da çok değişmiyor bu bayram.
Bayram.
Evet.
Evet, bizde de aynı şey söz konusu.
Bizdeki sonradan oluyor. Bunlar önceden yapılıyor.
Sonradan oluyor. <laughs> O sonra önceden yapıyorlar. Ya sonuçta o günlerin sonunda o ne güzel ben artık efendiliğin tadına vardım dedikten sonra illa bir tanrıya adak yapılacak ya da kan dökülecek. O da ister istemez kölenin kanı oluyor. Yani efendinin kanı olmuyor. 3 gün boyunca o ne güzel efendiliğin tadına varmış oluyor belki ama sonunda kölenin kanı dökülüyor.
Kurban.
Şimdi bir sürü maskeden bahsettik. İşte Guy Fawkes'un maskesi,
Karnaval maskesi.
karnaval maskeleri, bir sürü maske.
Favorin hangisi senin?
Ben maske konusunda galiba Munch'un tablosundan uyarlanmış Scream filminde kullanılan maske var ya, o maskeyi çok beğeniyorum. Bugün emoji olarak kullanılıyor.
Çığlık.
Çığlık tablosundan üretilmiş bir maske var. Ben o maskenin, evet, o maskeyi çok şey buluyorum. Etkileyici buluyorum. Yani form olarak da akan bir form bir yandan ve çok minimal bir şekilde insan yüzü tasvir edilmiş. Yani tabii ki bu şey yani aşırı stilize bir maske şeyi. Öbüründe bıyık var, yanaklar çıkık falan, daha havalı şeyin. V for When Guy Fawkes'un maskesi, Vendetta'nın maskesi ama ben öbürünü daha stilize ve şey buluyorum.
Sizin favoriniz ne?
Çarpıcı buluyorum. Evet, ben size bu soruyu tam sanatçıya bu soruyu yöneltecektim.
Valla şimdi hani maske olarak değil de şöyle düşündüm aslında.
Aklınızda belirgin maskeleri bir böyle bir sıralasanız neler var?
Şöyle bir şey geldi aklıma. Hiç böyle bir sıralama yapmadım bu arada.
Hı hı.
V for Vendetta, evet o bir favori, o ayrı.
Vendetta.
Hani anonimleşmeyi simgelediği için. Ama onun dışında Paul Klee'nin bir resmi var. Angelus Novus.
Ah, çok severim. En sevdiğim resimlerden bir tanesi.
Yani yıllardır benim böyle çok etkilendiğim bir resimdir. O.